Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Herkesin çok merak ettiği Kerem Bürsin'in annesinin ve ablasının oldukça muhteşem görüntülerini topladım sizler için. Evet arkadaşlar, ilk fotoğraflardan da gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'in biricik annesi ve biricik ablasıyla beraber olan muhteşem fotoğrafları yayınlanmış. Ee, sizler de çok merak ediyordunuz Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in ailesini. Gördüğünüz gibi Hande Erçel'in e, ablası Gamze Erçel'in de düğününden muhteşem görüntüleriniz var. Evet arkadaşlar, oldukça güzel kareler yer almakta. Hanker çiftinin birbirinden muhteşem ve aile ortamında oldukça sımsıcak görüntülerini sizler için topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisiyle büyük bir başarıya imza atan Hanker çiftinin görüntülerini sizler için.